Evet, bu sorumuzda arkadaşlar bakın kırmızıyla çizdiğimiz birinci ve ikinci istasyonlar, mavide normal yolumuz olsun. Birinci 120 kilometre gittiğinde başlangıç noktası burası olsun. 120 kilometre gitseydi birinci istasyona 40 kilometre mesafesi kalacaktı. Eğer bu 120 değil de 200 kilometre gitseydi ikinci istasyona 60 kilometre mesafesi kalacaktı. Yani şu gittiği mesafenin de 200 olması için 120, 40 daha 160 buraya 40 kalacaktır. Bir bu şekilde bir gidiş yapabilir. Bir de 120'yi böyle gitseydi birinci istasyona 40 kilometre mesafesi, 200 kilometreyi böyle gitseydi ikinci istasyona 60 kilometre mesafesi kalırdı. Zaten arkadaşlar bakın 120, 40 daha 160, 60 daha 220, yani bu şekilde 200 kilometre gidemez. Zaten şu üçünün toplamı 220 kilometre yapıyor. Bu bir. Burası olamaz. 120 kilometre şöyle gittiğinde birinci istasyona mesafesi 40 kilometre. 2 40 kilometre. 120 gideceği için 40'ını çıkarsak 80 kilometredir birinci istasyonla başlangıç arasındaki mesafe. 200'ü böyle gitseydi ikinci istasyona mesafesi de 60 kilometre kalacakmış. <clears throat> Zaten şuradan şuraya kadar olan kısım 200 ise 120'si buradaysa demek ki 80 kalacaktır. Bu bir. Ya da bakın 120'yi böyle gittiğinde tekrar birinci istasyona 40 kilometre mesafesi kalacak. Burası da 80 kilometre. 200'ü böyle gittiğinde ikinci istasyona mesafesi 60 kilometre kalacak. 120, 60 daha 180. Demek ki şuraya 20 kilometre mesafe kalacaktır. 200 gittiğine göre ve ikinci istasyona da 60 kilometre mesafe kaldığına göre bu şekilde söyleyebiliriz. Şimdi birinci ile ikinci istasyon arasındaki mesafe 40, 60'tan 100 kilometre olabilir. Bu bir. İkincisi olmayacaktı zaten. Birinci ile ikinci arasındaki mesafe 40, 80 daha 120, 60 daha 180 olabilir. 2. Birinci ile ikinci arasındaki mesafe 40 ile 20'nin toplamı 60 olabilir. 3. Topladığımız zaman 200, 340 kilometre olacaktır. Cevap da D şıkkıdır.